Bu arada Twitch chatine baktım. Revolver filmini izlediniz mi? Jason Statham'ın satrançla ilgili çok güzel filmi. İzlemedim ama Jason Statham'ı çok beğeniyorum. Vahap da beni ona benzetiyor. Hiç alakam yok tabii ki ama karizmatik kellerdendir kendisi. Karokan oynadık. E, D, C, D burada herhalde D dört oynayacak. Ve bunu almak çok iyi değil. At C üç tercih edilmeliydi. Ama rakibim teori bilmiyor belli ki. Şimdi fil G dört. Daha önceki yayınlarda da hep yaptım bunu. Yani genelde taşları nereye koyacağını bilmiyor. İnsanlardan fark ettiğim Karokan savunmasına karşı başlangıç düzeydeki oyuncular ne yapacağını çok bilmiyor. Ben bunun neredeyse aynısını oynamadım mı ya? Daha önce de sanki çok benzerlerini oynadım diye hatırlıyorum bunları. Bu yayınlarda. Şimdi vezir D beş biraz hesap gerektiriyor. Bence aslında işe yarıyor ama rakibim bunu hesaplayabilir mi? Emin değilim. Vezir D beş, at C iki, şah D bire beni dinliyor mu acaba, ondan mı yaptı bunu? Şimdi fil B beş şah da tabii ki çekmek istiyor. Onun için gidip kaleye almayacağız körü körüne. Şah D bir oynarsa veziri kesip uzun ok atmayı düşünüyorum. C iki aldığında D beş alacağım. Fil C dört gelip buraya basarsa kale C beş, piyon öndeyim. Şah B üç, E altı, fil E üç. Vallahi ben beyazı daha çok beğeneceğim biraz daha analiz edersem. Burada acaba ha, E altı olmaz. At B dört. Aa, at B dört olabiliyor. Çünkü fil B beşe at C altı dönebilirim. Fil C altı, B C altıya vezir C altı yok açmazda. O zaman bunu yapabiliriz. Yani A bir almaktansa bir an önce geri dönmek. O vezir D beş uzun noktadan daha iyiydi bu. Bu arada bunları da aslında at D dört alırken hesaplamak gerekiyor. Şimdi yıldırım olduğu için bunu böyle oynuyoruz da at D dört, vezir D beş, at C iki, şah D bir, at B dört, fil B beş, at C altı. Buraya kadar hesaplayıp, hesaplayıp at D dördü almak gerekiyor. Bir de vezir D beş dışındaki hamlelere de bakmak gerekiyor tabii ki. Böyle detaylara inmek zorundasınız eğer ciddi bir satranççı olmayı planlıyorsanız. Körü körüne aldım aldı, aa ne oluyor şimdi bakayım diyorsanız bilin ki amatörsünüzdür. Kendinizi geliştirmek için daha derine inmeye çalışın. Kendinizi zorlamaya çalışın satrançta. Ya nasıl hesap yaptığımı aslında bu oyunun başına sarıp bir tekrar size anlatmak isterim. Şimdi piyon önde kaldık. At F altı, fil C beş. Belki şahı merkezde bırakabilirim artık. Vezirler yok. Rok atmama gerek yok. At F altı, fil C beş çıkacağım. Yaşa H diye kısa rok.
Fili D altıya çıkayım çünkü F dörtten şurayı açmaza belki alırım yani. Bir de G üçe de girebilir belki bu fil. C beş daha aktif bir kare olsa da burada da bir problem görmüyorum. Rakip çok çok yavaş oynuyor. Bayrağı düşecek galiba. Bu bayrak düşme tabiri de biraz eskiden kalma. Şimdi artık bayrak diye bir şey yok. Yani saatlerde şu an o tarz saatler kalmadı ama mekanik saatler vardı ve orada bir e, zaman bittiğini bayrağın düştüğünden anlıyorduk. O satranç saati yazıp bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. O saatleri artık günümüzde pek görmüyoruz. Aslında zamanın bitmesi bayrağın düşmesi demek. Şimdi at E'de at D beş gidelim. Derken yine bedava taş geldi. Zaten zaman sıkışması olunca hani hızlı oynamak zorunda kalan oyuncular panik yapıyorlar. Bu tarz basit hatalar yapabiliyorlar. Haydi başa döneyim ve ne hesapladığımı size anlatayım. Buraya kadar normal ama burada şimdi e, açılış prensiplerine uygun olmadı. Yani bu açılış nasıl oynanıyor? Şöyle söyleyeyim size. Yine aynı yapı ve burada at F üç oynaması iyi değil. Genelde bu filin bu, bu kadar rahat buralara çıkmasını istemiyor beyazlar ve böyle diziyorlar. Şimdi E altı oynarsa fil kafesin içinde kalsın diye. Bu teorik yapı. Ha, şimdi oyunu sildik ama neyse oyun aklımda olacaktır. Böyle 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 oynadık. Şimdi burada da yine C üç oynaması gerekirken böyle oynadı. Fil G dört açmazı aldım. E altı fil D altı taşları çıkmak istiyorum. Fili zincirin dışına attım. H üç burada kaçabilirdim. Fil F üç vezir F üç. Şimdi fil çiftini verdik ama çok da önemli değil burada. Piyonları siyah dizip gelişebilirim. Burada şimdi bir pozisyonel oynama hamleleri var. Bir de taktiksel savaşa girme. Şimdi bu hamleyi oynarken aslında şunları hesaplamanız gerekiyor. Bir fil B beş ile başıma bir şey geliyor mu? Hayır. At B beş, at B beş ve bir tehdit yok. iki. Vezir D beşten sonra ne oluyor? üç. Vezir D birden sonra ne oluyor? Ben bu hamleleri hesaplar öyle oynarım. Fil B beşi kolayca eledik. Vezir D beş hamlesine gelince. Şimdi bir vezir D beş at D beşten sonra ne oluyor bakabiliriz. Burada boşta bir piyon var. Bu zaten herhalde öbür şeye transpozu olacak. Bunu alırsam o da at C yedi ile alıyor ve bu konumu değerlendirmek birazcık zor. Piyon fazlayız ama bu at düşebilir. Bu at da düşebilir. Ee, biraz belirsiz ama beyazlar daha aktif olabilir. Riskli bir şey yani siyahlar için. Buna girmek yerine uzun ok atmayı düşündüm.
Burada piyon fazlayım ama fil C dört ver burayı diyor. Bu taşların hepsi olduğu gibi yerinde. Ee, bu da çok fazla hoşuma gitmedi. Açmazı aldığımızda işte böyle gelecek. Bunu gelecek. Bu boşta. E, file üçten A yediye bakıyor. Bu çok riskli, hatta kötü olmalı bana. Kale F, F beş de biraz eğreti duruyor burada. Yine file üçten sonra belki. Bu da problematik. E, bu, buna buradan da gelebiliyoruz. Oyunda olduğu gibi. Burada da vurup bunu yapabilirdim. Bu hoşumuza gitmemişti. Neyse ki mesela benim şans eseri bu çıktı. Fil B beşe at C altı. Bunu at D dört alırken görmüş olmam lazımdı ama. Burada temiz üstünüz. Hiçbir problem yok. Şimdi bir varyantta bu olacaktı. Vezir D bir. Şimdi atı kaçtığımda burayı alacak. Hem fil çifti var hem de piyonlar eşit olmaz. Burada direnç koymam lazım. Buna karşı fil E üçe ne var? Fil C beş koyacağım. Çünkü atı kaçarsam hala bu boşta. İşte buralarda mesela aldı aldık diyelim. Şah dedi. Şimdi rokum bozuluyor. Bundan rahatsız mıyım? Hayır değilim. Çünkü at F altı, G altı, şah G yedi oynayabilirim. Bunu bunu alabilirim. Yani şahlık hiçbir durum yok. Bu şekilde hesap yapıyoruz. Bu da umarım yeterince açıklayıcı olmuştur. Yani ta burada e, bunu vururken dahi o at B dörtten C altıya dönene kadarki konumu hesaplamak gerekiyor. Satranç böyle oynanıyor. Onun için de zaten satranç zor bir oyun.